Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle otobüs simülatör oynuyoruz. Umarım videomu beğenirseniz videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler dostlarım. Bugün şoför ve bir tane ülke açacağız arkadaşlar. O yüzden şu an izleyin. Sonuna kadar izleyin. Şoförlere hemen giriyoruz buradan. Buradan bakın işe al diyorsunuz. Mehmet, Ayşe, Emine falan varmış. Pelin, Emir, Berat falan varmış. Biz en sondan en aşağı ineceğiz. Buradan işe al diyeceğiz. Maaş 436'ymış. Yaş 31, deneyim 7 yıl, eğitim lise, hız %16 daha hızlıymış. Komisyon 54.000 kalmış. Bu da %16, 31'miş, 7 yıl, 402. <clears throat> Mesela buna bakalım. 30 yaşındaymış, 6 yıl, lise, %15 daha hızlı, 402. Bence Hüseyin'i alalım arkadaşlar. <clears throat> Hüseyin alıyorum seni. Hayırlı uğurlu olsun, Hüseyin'i aldık. Buradan Mehmet'e bakalım ya. Mehmet de 335, komisyon 17'miş. Alsam mı acaba bu 30? Buralarda bizim 35 binmiş. Oo, Arda'ya bak. Tam benim paramla aynı. 368. Arda alınabilir. Sade de alınabilirmiş. 368, %11 daha hızlıymış. Yok Sade ama 36 binmiş. Pardon. Arda'yı alalım mı? Bir de Arda'yı alalım. <clears throat> Aa, küsurat uymuyor. Ben şuradan reklam izleyeyim, hemen gelim. Evet arkadaşlar, reklamımızı izledik. Şu an 38 bin K'mız var. Çok güzel. Yani bunları da alabiliriz. 39'a yaklaşmışız abi. Yaklaşmışız. %11 daha hızlı. Gene 368'miş. Bu kaç? 39 bin. Bu da 368'miş. Biz Celal'i alalım işimize. Celal sen de gel. O çok güzel. 801 TL'miz oldu. Buradan hemen gösterelim. Güzel. İki tane şoförümüz oldu. Geriye basalım ve buradan hemen ülke açıyoruz. Terminali basıyoruz. Ülkemiz ne olsun? Azerbaycan mı? Başka var mı ya? Güzel. Şu anlık Azerbaycan'ı düşünüyorum. Ve Azerbaycan'ı seçtim. Burası da pahalıymış. Biraz para biriktirmemiz lazım. Azerbaycan'ı da açtık.
Bunları da yükseltelim. Çok güzel tuvalet de oldu. Kahve de olur. Başka var mı bir şey yapacağımız? Yoksa oyuna geçeceğim. Seferlere basalım. Yok sanırım, aynen. Azerbaycan'ı seçeceğiz. Doğru, doğru diyor. Buradan Kocaeli mi? Bak şöyle yapalım. Bu sefer değişik olsun düzergah. Tamam, böyle olsun. Buradan hemen yiyecek falan alıyoruz. 4 tane saat 4 olsun. Bilet paraları pahalı olsun biraz. Arkadaşlar daha çok otobüs simülatörünün devamını gelmesini istiyorsanız videoma like atmayı unutmayın. Bunu da 50 yaptık. Güzel. Onaylayalım ve maçımıza geçelim. Hüseyin'i de gönderebilirim. Bir sonrakinde Hüseyin'i gönderirim. Şimdi ben oynayacağım. Evet arkadaşlar, oyunumuza bağlandık. Şu an otobüsümüzü başlatıp terminale gidip o yolcularımızı alacağız ve yola koyulacağız. Şurada şöyle duralım. Dönelim.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız memnuniyetle sağlayın.
Hadi bagajınıza koyun.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Bagajımız. Neco in aşağı. O bizim Neco'dan aynısı. Neco ikizim mi? Ablamız da Naz'la geliyor. Bak bir sağ bir sol. <clears throat> Otobüsteki yolcular tamam.
Rota oluşturuldu.
Kocaeli yolcusu Tekirdağ falan tamam. Şimdi geri gidelim.
Sola dönün.
Az. Kimse yokmuş. Geçelim şöyle. Multimedya ve klimayı da açalım.
Düz devam edin.
Keşke uçakla gitseydim. Bilet çok pahalı. Ne yapalım abla ya? Kaçtır söylüyorsunuz?
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Kırmızıda mı geçti? Ara gaz verin mi? Adamları mutlu edemiyoruz abi. %95 mutluymuş. Hemen şu sağa çekelim. Bunlar ihtiyaçlarını görsün.
Sayın konuklarımız, kaptanınız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Evet, kapımızı açtık. Aslı'ya basalım. Çabucak.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Neco ne yapıyorsun ya? Konuşmuyorsun hiç. Burada da yıkamacı varsa yok. Multimedya falan tamam açık. Sağdan döneceğiz.
Sağa dönün.
Seri dönüyoruz. Uf. Bunlar ikram versek mi acaba? Acıktılar mı? Yani sabah veririm. Sabah olursa.
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır. Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
<laughs> Ben de sinyal yakıyorum. Nereye yakıyorum ya? Kafa gitmiş. Sağdan döneceğiz. Biraz sonra.
Sağdan çıkın.
Bizim otobüsçünün ellerine bak. Şöyle sola geçelim hemen. <clears throat> Şurada <laughs> sağ çekip. Bunlar acıktı değil mi? Aa, acıkmış. Dur bunları verin ben. Bikram. Neco sana işim çıktı gene.
Sayın konuklarımız, İkram servisimiz başlamak üzeredir.
Sen git ikram ver.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Oha, oyun dondu. Işık gözümü aldı bayağı ya. Bir yol verme olsa çok güzel olur da. İşte yok abi ya. <clears throat> Bu ben daha gidiyorum.
Varış noktasına ulaştınız. Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır. Esenlikler dileriz.
Hadi inin bakayım. Neco, işim sana düştü. Haracanın ikizi.
Selamünaleyküm. Aleykümselam baba.
Neco, Neco. Bu yolcular özürlü mü? Neco'ya bir uğrayıp gidiyorlar. Güzel. Başka yolcu var mı? De benim de. Bak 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 bak. Hızlara bak. Ya böyle gelirsiniz işte. İnen yolcu uçmuş.
Rota oluşturuldu.
Sabah oldu.
Rota oluşturuldu.
Şurada bir durum da ben. Koltuk ayarı yapacağım. Şöyle biraz yukarı kaldırsam iyi olacak. Tamam. Güzel. <clears throat> Offroad rallisi olduğunuzu bilmiyordum. Bildin abla artık. Öğrendin. Mutlu musun? <clears throat> Ben bunlara tesiste bir yemek veririm. Bunlar yine mutlu olur. Oha. Ben hemen veriyorum.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Neco çabuk git dağıt.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Afiyet olsun.
102 olduk. Ben 112 yaptım bununla. En yüksek hızım 112. <clears throat> Şöyle sağ tarafa mı geçsem acaba? Virajı 107 ile döndüm. Ha, polis var.
Sağdan çıkın.
Sinyalsiz geçtik ama. Ay vuracağız. Radyo açalım ya. <clears throat> Yolcular böyle iyi mi? Neco iyi mi ya? Neco bana bak, iyi mi? Başka yok mu ya? Power Türk. Popüler FM. Neco bu nasıl? Bak kaza yapacağız gene ha. Güneş panelimizi indirelim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Bunlar geçerse biraz ilerleseniz diyorum. Bunun markası ne? Onu da okuyamıyorum ki.
A few moments later.
Sarhoş herhalde adam. Bak burası güzel ha, bu yol. Acayip kasıyor. Neyden kasıyor bilmiyorum ama. Yağmur falan yağacak herhalde. Değil mi Neco? Yağar mı? Neco izliyor. Neco, bura bak.
Efendim abi.
Hava güzel mi? Tamam. Altta da tünel mi var ne? Türk Telekom Arena'mış. <clears throat> Ben de diyorum stat diyorum daha.
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır. Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Bir tane daha anons yapalım.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurlarımız daima hizmetinizde olacaktır.
Neco gel gel. Sensiz olmuyor bu işler. Burada güzelmiş ha. En sağ şeride geçelim de. Arkamdan da araba geliyor. Yetişir mi bana? Kaç? Ne oluyor lan? Kapattım radyo, gene açıldı. <clears throat> Bu otobüsü temizleyelim ya. Şöyle park edelim.
Bekleyin diyor. Abi otobüsü yamuk koymuşum. Güzel. Tertemiz oldu. Merhabalar. 80'i ayarladım ben. 80'le gene gidim. 80 iyi ya bazen. 80-90 güzel oluyor da. 65 güzel değil. Acıkmış mı bunlar? Yürü yürü, burada da durum sizin için. Ne fedakar bir kaptanız biz ya. Şaka yaptım. Ağlayın hadi. Herkes ayağa kalktı. Koskocaman otobüs. Sola dönecektim. Araba geldi. Bizim arkamızda da var. Sola döneceğim de. Ha bir araba geliyor. Şu an polis geçti. Çarptım, dönmedim.
Sağdan çıkın.
Tamam. Çıkıyoruz. 80'e dönüyorum. Eyvah. Güzel. Hemen sola geçtik.
<clears throat> Yine sanayinin oradayız. Bizim kaza burada mı olmuştu ya? Yoksa geçtik mi? Önümüze bakmadan gidiyoruz ama bak bak sağa dönecek o bana. Aa, biraz daha ikram yok mu? Bitmiş. Ben döneyim o zaman. Sola geçeyim. Selam abi. İleride ne var ya? Bizim terminal var sanırım. Ya da Allah Allah, ben hiç buraya gelmedim. Yo, ha bizim terminal burası. Bir an buradan böyle girince tanıyamadım. Bir de uzaktan.
Varış noktasına ulaştınız.
Güzel.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Daha önce hiç bu kadar rahat seyahat etmemiştim.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Önemli değil abla. Bir daha beklerim.
Esenlikler dileriz.
Güzel. Gelir 2147. Gider 338. Kalan para 1809'muş. Evet arkadaşlar, 9000K olduk. 10.000K'ya yaklaştık. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha çok otobüs simülatörünün devamını gelmesini istiyorsanız videoma like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda sanırım buradan ülkemizi seçelim de şeye gideceğiz. Antep'e falan, Antep'e açacağız. 154 binmiş. Kiralayacağız arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Kiralamak yerine arkadaşlar otobüs de satın alabilirim. Biriktireceğim bayağı. Takipte kalın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.